Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya meşayihina destur ve la şamla fazla sen seyyidina Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tilkel eyyâmu davulha beynen nas. Sadakallahu azim. Bu dünya herkesin geçeceği sırayla günler, sıralı günlerdir. Herkes zamanı gelince bir şeye sahip olur. Ondan sonra başkası gelir. O da bir müddet o işle iştigal eder. Ondan sonra başkası gelir. Bu Allah Azze ve Celle'nin dünyadaki insanların herkesin olacağı şey, günler geçer gider. Hani bir ilelebet bir şey yok burada. İlelebet olan ahirettir. Ona hazırlanmak lazım. Ona işlemek lazım. Ona uğraşmak lazım. Hedefim, hedefimiz o olması lazım. Yoksa dünya, işte dünyanın zamanı kısıtlı, mahduttur. Onu Allah Azze ve Celle herkese vermiş. Herkese de akıl vermiş. O kıymetli zamanı, vakti değerlendirsin diye. Ha insanlar, insan bu hele ahir zaman insanı vakti çok fazla zannediyor, fazla görüyor. Vaktini lüzumsuz işlerle harcıyor. Lüzumsuz iş nedir? Yaptığı işleri nefsini e, sevindirsin, nefsini tatmin etsin diye yapılan işlerdir. Onlar e, Allah Azze ve Celle'yi hatırlarsan onlarda da e, yani o vakit nefsini oradan çıkarmış oluyorsun. Allah'ın rızasını kazanmış oluyorsun. Yok sırf şeyse çoğu insanın yaptığı gibi nefsini tatmin etsin, nefsini sevindirsin, eğlendirsin de yapıyorsa o vakit boşa geçmiş olur. Günler de geçmiş olur. Senden başka daha sonra gelenlere sıra geliyor. Allah hepimize e, hayırlı e, işler yapmaya nasip etsin inşallah. O mühim olan odur. İşte günler hakikaten geçiyor. Mevlid de geçti. E, biz geldik yarın, bu yarın değil de bugün gene yolculuk var. Gene inşallah geliriz, gene geliriz. O günleri Allah'ın rızası böyle mübarek insanlarla olmak mühimdir. İyi insanlarla olmak mühimdir. Allah'ın, Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak niyeti mühimdir. Her Allah'a şükür, Allah şükredince ziyade eder. Şükür etmezsen alır. Onun için bunu şükrediyoruz. Allah bizi bu gittiğimiz geldiğimiz yerlerde iyi hayırlı insanlarla, Allah rızası için toplanan insanlar için olmamız bizim için, hepimiz için büyük bir nimettir, büyük bir saadettir bu. Bu günler boşa geçmemiştir Allah'ın izniyle.